23 Kasım tarihinde meydana gelen 5,9 büyüklüğündeki depremin ardından okullar tatil edilmişti. Yaklaşık bir haftadır okullar tatil. Okulların tatil süresi 5 Aralık Pazartesi günü, yani bugün sona erdi. Tabii bugün öğrenciler az da olsa okula gittiler. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada okulların tamamen güvenli olduğu ve öğrencilerin güvenliği için bütün tedbirlerin alındığı söylendi. Bugün öğrenciler okulda ders dışında daha çok psikososyal destek alacaklar. Okula uyum süreci gibi bir süreç olacak bu. Öğrenciler bu hafta hem deprem gerçeğini öğrenecekler. Öğretmenler öğrencilere daha çok depremin nasıl, ne şekilde olduğunu ve nasıl korunacaklarını anlatacaklar. Ayrıca bugün öğrenciler isterse okullara sivil gelebildiler. Bunun dışında isteyen veliler ise çocuklarını okula göndermedi. Tabii yine Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada okula gelmeyen öğrencilerin de bu hafta izinli sayılacağı ve yok yazılmayacağı duyuruldu. Bazı veliler çocuklarını okula göndermeyi tercih ederken çoğu veli ise çocuklarını bu hafta okula göndermediler.